Bir yandan mutluyum ya. Gel sarılırken çek.
Ezgi, olur mu kaybolurlar?
Yani şu anda o kadar karışık duygular yaşıyorum ki gerçekten anlatmam mümkün değil. Hem gururluyum, hem mutluyum, hem heyecanlıyım, hem üzgünüm, hem çok kötü, yani film gibiydi. O film gibi bir şeyin içinden çıktık. 16 gün kaldım ben. Çernigiv'deydim. Tam geçiş noktası Belarus'la Rus sınırının orada, oraya yakın. 2-3 kilometreye yakınımız merkez oluyor. Her gün bomba, her gün füze. Bizim sitemize 2 tane roket düştü. Hayatta kaldık. Yani Türk halkına çok teşekkür ediyorum. Dualarıyla bizi yani yaşattılar, öyle söyleyeyim. Zaten devletime de çok teşekkür ediyorum. Bizlerle çok ilgilendiler. Her gün aradılar. 2 kere aradılar. Yani cümlelerim, inanın şu an çok heyecanlı olduğum için belki sürçülisan ediyorum. Kusura bakmayın ama çok gerçekten çok mutluyum yani.
Orada ne yapıyordunuz?
<laughs> Yok, benim hayatımda ilk defa gelişimde Ukrayna'ya, Kiev'e.
Orada mı yaşıyordunuz?
Benim annem küçükken ölmüştü, 9 yaşındayken. Babam 29 yıldır Kiev'de yaşıyordu. Dolayısıyla kendine bir aile kurmuştu. Benim görevim de onları getirmekmiş <laughs> herhalde. Babam çünkü orada öldü ve orada gömülü. Kardeşlerimle 2 sene önce tanıştım. Yani ben olmasam çıkamazlardı. Bir de devletime de çok büyük böyle yani elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. 43 kişiyi sağ salim getirebildik. Ukraynalı, Azeri, bizim Çernigiv bölgemiz için zaten WhatsApp grubu kurmuştuk biz. Yani herkes getirebildik şu an.
Mı getirdiniz?
Evet, görevim oymuş yani, ben ilk defa gittim. Meğer görevim buymuş yani.
Siz onları ziyarete mi gitmiştiniz?
Evet, 2 sene önce tanışmıştım ben onlarla.
Hı hı.
Ya böyle bir şey oldu. Çok ilginç şeyler oluyor zaten şu an. <laughs> Anlatamıyorum size yani. Görevim buymuş. İki. Yarı Ukraynalı, yarı Türkler onlar da. Yani ben 13 Şubat'ta gelip 17'sinde aslında dönecektim. Bizim konsolos işlerimiz vardı. Dolayısıyla benim kız kardeşim Covid olduğu için 10 gün biz kalmak zorunda kaldık. O yüzden uzadı. Konsolosumuz 24'üne verdi tarihimizi. Onu bekledik. 26'sında dönerim demiştim. 24'ünde savaş başladı.